Pandemi gibi dönemlerde eczanelerimizin zaten kapalı olması hiçbir şekilde düşünülemez.
Salgının başından beri ön cephede mücadele eden eczacılar tam kapanmada da görevlerinin başında.
Tam kapanma tedbirleri açıklandıktan sonra üç gün eczanelerimizde çok ciddi bir yoğunluk oldu. Covid hastaları ilk uğradıkları noktalardan bir tanesi de eczanelerimiz oluyordu. Biz buradan da zaten yoğunluğu da tespit edebiliyorduk. Bu süreçte de tabii biraz vaka sayılarındaki düşüşe bağlı olarak da eczanelerimizdeki yoğunlukta kapanma tedbirleriyle beraber bir düşüş de yaşanmakta.
Eczacılar e, birinci basamak sağlık hizmeti sunucusu.
Vatandaşlar tam kapanmada hafta içi saat on sekiz, cumartesi günü ise saat on yediye kadar eczanelere gidebiliyor.
Sonrasında yine nöbetçi eczanelerimiz e, tam bir, bir şekilde e, nöbetlerde hizmetlerini veriyorlar.
Hizmetin aksamasında hiçbir sıkıntı olmadı. Bazı ihtiyacı olmayan vatandaşlar da sırf dışarıya çıkabilmek için A ilacını, B ilacını almayı bahane ederek eczanelere geldiklerinde görüyoruz. Bayram sürecinde eczaneler, nöbetçi eczaneler hariç olmak üzere bütün eczaneler kapalı olacak.
Eczacıların aşıda öncelik grubuna alınmasıyla birlikte hayatını kaybeden veya yoğun bakıma alınan eczacı sayısında düşüş yaşandı.
Salgının başından bu yana yetmiş bir eczacı hayatını kaybetti. iki bin yüz yetmiş ikisi stajyer eczacılar olmak üzere toplamda iki bin sekiz yüz doksan üç eczacı ve eczane çalışanı henüz aşılanmadı.
Eczacılarımız, eczane çalışanlarımız, yardımcı eczacılarımız ve ikinci eczacılarımız aşılandıktan sonra ve ikinci dozlarını olduktan sonra biz süratli bir şekilde eczacılarımızın içerisindeki kovid on dokuza bulaşan meslektaş sayımızda bir düşüş gördük.
Cem stajyer eczacıların da aşı yönünde bir talepleri var.
Evet.
Bu talep hakkında ne dersin?
Son derece haklılar. Gerek Ankara Eczacı Odası, gerek Türk Eczacıları Birliği stajyerlerin aşılanmasıyla ilgili Sağlık Bakanlığı'na gerekli başvuruları yaptı.
Eczacılar vatandaşlara aşı olma çağrısında bulunuyor.
Aşılamayla beraber vaka sayılarının net bir şekilde düştüğü son derece açık. Bu tartışma götürmeyecek bir durum. Bu nedenle ben buradan halkımıza da bir seslenmek istiyorum. Aşı olmadan imtina etmesinler. Bulduğunuz aşıyı olması gerekiyor.
Aşı karşıtlarına da çağrım var. Bilimsel bir dayanağı e, teşkil etmeyen olumsuz açıklamalar, vatandaşlar e, etkileniyorlar. Lütfen konuşmayın.